Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? A P K serisi oynayacağız arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz şurada para birimi var. Yani benim Android oyun kulüpte indirdiğim Dream League Soccer'da on ikinci küme maçlarını on birinci maçımızda beraberiz oynayacağız arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz benim kadromda Muslera, Zabaleta, Ivanovic, Silva, Cihil, Thuram, Perez, Tromalinas, Messi, Ronaldo, Neymar var. Onlar da böyle yani. En güçlü oyuncum, bir saniye. Evet, benim en güçlü oyuncum Muslera. Oyna diyelim. Top kontrol bir oyuncunun kullandığı yetenek haline gelir. Arkadaşlar şu hemen şöyle yaptık mı şöyle Neymar'da top. Tromalinas, Ronaldo çakar mı oradan? Arkadaşlar bir tane kulaklık alacağım kendime. Artık kulaklığı takıp mikrofon haline getirebilirim. Ve ondan sonra dış ses yapıp kimsenin, sadece benim sesimi algılayabilirsiniz arkadaşlar. O konuda artık diyemeyeceğim. Babama diyeceğim zaten, bana alır mısın? Yok, anneme diyecektim, alacaktım. Ronaldo ve gol. Gol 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 gol. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, videoyum, videodayım diye çok kastı oyun. Çok güzel açtı. Juri Neymar. Uzaktan çekmek güzel oluyor. Artık bu Dream League Soccer'da üç maç ya da iki maç oynayacağız. Hepsine bir kural koyacağım. Ah, geriye at. Zabaleta. Messi, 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 Messi. Oraya mı? Aha. Yine Messi'de top. Yine Messi'de. Messi koşuyor, Messi koştu. Messi, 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 Messi. Ronaldo hala gittim, kalenin önüne vuracaktım. Dışarı gittim. Facebook nokta com nokta tr olmadı. Ronaldo çok güzel. Lucas.
Çok güzel. Şu git lan, şu gitmedi ya. Şu gitmedi ya. Donduhan diyecektim de şimdi top kaybedince mi geldi ya? Gitti. Oha yani. Tremolinas mı gelir lan o? Messi çok güzel Lucas'a. Ronaldo. Oha oha oha. Zabaleta oraya açtı. Lionel Messi gelir mi? Arda Turan, Arda Turan. Arda Turan. Polter, Polter, Polter. İlk yarı bitti bir sıfır. Ronaldo atmıştı biliyorum. Şu gitsin takım yönetimi dediğimde. Bale yerine Perez. Tamam. Çok güzel. Messi'den. Messi. Messi çok güzel. Ha. Arda Turan mı? Hepsini Arda Turan mı alacak? Turan. Bale. Ronaldo iki sıfır. Adam olacağınız. Bak bak golü kaç çekeceğim. Bak bak bak. Chat. Tamaları. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun ya. Bana beş altı tamam. on beşten on aboneye düşürdüm. on abonem olursa yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Arda Turan'dan mı top? Neymar'da mı? Evet. O top Neymar'da ulan Neymar. Oha oha benim suçum mu? Alırdın ama. Neymar. Yürü Neymar. Neymar. Messi'den Messi direğe çarptı. Arda Turan hadi. Hadi Turan hadi. Hadi Turan. Hadi lan Turan. Hadi lan, hadi lan. Çek ileriye. Ah lan.
Arkadaşlar gördünüz mü ya? Bence bir ya da iki maç yapalım ya. Şöyle açtı. Bale. Bale. Oha. Aa, bitti maç. iki sıfır ve birinciyim arkadaşlar. Benim takımın adı Interna F C. Ya da ya da sizin için takımın adını Gamer F C F C. Evet. G M yapacağım. Dur. Büyük harflerle G M F. Tamam. Böyle yandan bu arada ambulans geçiyor arkadaşlar. Üzgünüm. İnşallah bir şey yoktur. Arkadaşlar yoksa Muslera'yı geçiyoruz. yüz altın, oha. Ronaldo'yu da yüz yapalım. Ya gittim kaleciliği yaptım ya. Her yani arkadaşlar istiyorsanız bir tane de online maç yapıp bitireyim. Ha doğru, ben interneti kapatmıştım. Hop. İnternet açık değil mi? Açık. Neyse. Geldi geldi geldi. Dur bak. Kendi internetim değil. Ee, bizim evdeyken modem var. Şurada hemen. Şu en üstte. Şu an modeme vuruyorum diyeceğim de dolaba vuruyorum. Kim geliyor acaba? Barcelona F C'den bildiğim Barcelona'nın yine kurmuş. Benimki çok değişik, Gamer F C. G M R, G M F. Şuradan izlemeyi şanslar. En iyi olan kazansın. Başlasana hadi.
Çok güzel. Messi Ronaldo'dan Ronaldo çekti korner. Kalecileri iyi değil. Onu ben, ben de kurtarırım yani. Benim kardeşim de kurtarır. Da Silva Tromolinas var diye. Açtı. Messi. Messi. Gidemeyeceksin lan oraya sen. Karşında Ivanovic var. Karşında Tromolinas. Atsana ya, atsana ya, atsana ya. Cahill ortaya açtı. Of. Muslera iyi topu kurtardı be. Messi, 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 Messi. Ronaldo yana kay. Koy Tris. Bale. Çok güzel. Neymar. Neymar. Harika bu. Teşekkürler, teşekkürler. Arkadaşlar Ronaldo ile uzaktan atabilir miyim acaba? Arkadaşlar ee, ablama bu oyun indirirse beraber online maç yapacağız. Don Trauman'ın nasıl yanından geçti? Cahill. Kalede kim var bilirsiniz. Evet. Tamam. Oyun çok donuyor arkadaşlar. on iki dakika olmuş.
Oyun çok dondu arkadaşlar ya. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz.